Bir dönüm araziye ne kadar mısır ekilir? Ekim zamanı ile toprak sıcaklığı yakından ilgilidir. İyi bir çimlenmenin sağlanabilmesi için toprak sıcaklığının 12-13 derece olması gerekir. Ekimden önce ilkbahar son donlarının geçmiş olmasına dikkat edin. En uygun ekim zamanı Nisan ayı içerisidir. Mısır bir çapa bitkisi olduğu için mutlaka sıraya ekilmelidir. Sıraya ekim için mibzerler kullanılabilir. Ekimde sıralar arası 70 santimetreye, sıra üzeri ise çeşidin genetik özelliği, toprak verimliliği ve sulama imkanları göz önünde bulundurularak 13 ila 15 santimetreye ekilmelidir. Bir dekar alanda 8000 ila 10.000 bitkinin olması iyi bir verim için uygun bir ekimin yapıldığını gösterir. Tohumun 5-6 cm derinliğe düşmesi yeterlidir. Silajlık mısırda dekara atılacak tohum miktarı tane iriliği ve çeşit özelliğine göre 4, 5 veya 6 kilogramdır. Sonuç olarak 1 dekar alanda 8000 ila 10.000 mısır bitkisinin olması iyi bir verim için uygun bir ekim yapıldığını gösterir.